Evet, herkese merhaba. Bir önceki videomda kümesini temizlemiştim. Ve bir takım değişiklikler yapacağımdan bahsetmiştim size. Folluklarımı söktüm, parçaladım hatta ahşap follukları. Kümesi iyice temizledim, altına kum serdim, üstüne ızgarayı taktım. Duvarlarını kireçledim. Kireçle güzelce temizledikten sonra da sipariş vermiş olduğum plastik folluklarımı kümesime monte ettim. Bu şu an aşağıda ciddi bir yeni folluk kavgası var. İktidar savaşını bakalım kim kazanacak? Bu savaşı bekliyorduk zaten. Bizim kümesin pehlivanının kazanacağını düşünüyorum. Tepeli olan bizim pehlivan. Benim en eski yavrum. Bu beyazların hepsi onlardan çıkma. Neyse, onları kendi halinde bırakalım. Kümesim bu kadar. Bununla ilgili olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız doğrultusunda varsa bir eksiğim düzeltmeye çalışacağım ben de. Abone olursanız da sevinirim. Evet, dediğim gibi pehlivan gene kümesin liderliğini ele geçirdi. Beğendiği folluğu da kendi yuvası yaptı. Beklenen oldu. Görüşmek üzere.